Us to
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yedinci sınıfın ünite değerlendirme sınavını beraber yapacağız. Bu sınavımızda rasyonel sayılar ve rasyonel sayılarla işlemler konuları içeriyor. Ee, testimizde on iki soru var arkadaşlar. Sorular gayet güzel. Ee, kanalıma abone olup beğenme atmayı, yorum atmayı e, eksik görmezseniz sevinirim. Vakit kaybetmeden hemen sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Diyor ki pay ve paydaları arasındaki farklar eşit. Pozitif basit kesirlerden payı büyük olan daha büyük, küçük olan daha küçüktür. Yani arkadaşlar diyor ki eğer payla payda arasındaki farklar birbirinin aynısıysa payı büyük olan daha büyük, küçük olan daha küçüktür diye bir bilgi vermiş. Peki yukarıda verilen bilgiye göre yanlış yollardan geçmek şartıyla kaç numaralı kapıdan çıkış yapılır? Dikkat edin arkadaşlar, yanlış yollardan gideceğiz. Peki hemen bakalım. Şu ikisi arasındaki farka bakıyorum. Payla payda iki. Buraya bakıyorum. Bu da payla payda arasındaki fark iki. Eşit olduğuna göre arkadaşlar payı büyük olan daha büyüktür. Yani bu büyüktür arkadaşlar. Bu da küçük olandır. Doğru mu yapmışlar? Doğru yapmışlar. O halde arkadaşlar biz nereden gideceğiz? Yanlış yollardan gideceğiz. O halde biz buradan gideceğiz. Devam edelim. Geldik buraya arkadaşlar. Yine payla payda arasında bir fark görüyorsunuz. Eşit arkadaşlar. İki fark var yine. Peki bu daha büyük arkadaşlar. Bu da küçük olandır. Doğru mu yapmışlar? Doğru yapmışlar. Ama biz yanlış yoldan gideceğiz arkadaşlar. Yani yine buradan gideceğiz. O halde hangi çıkıştan çıkıyormuşuz? Dördüncü çıkıştan çıkıyormuşuz. Cevabımız D seçeneği. Gelelim ikinci sorumuza. Yandaki sayı doğrusunda eksi sekiz ile on üç arası yirmi dört eş parçaya bölünüyor. Peki burası yirmi dört parçaya bölünüyormuş arkadaşlar. Kazım eksi sekizden başlayarak beş parça sağdaki, yani şuradan böyle beş parça sağa gidecekmişim. Meltem'in on üçten başlayarak beş parça soldaki rasyonel sayı. Bunu da bu tarafa doğru beş parça sola geleceğim arkadaşlar. Yavuz ise arkadaşların hesapladığı rasyonel sayıları topluyormuş. Yani burada her ikisinde de geldiğim yerleri ne yapacakmışım? Toplayacakmışım. Buna göre doğru cevap, doğru cevabı doğru ise hangisidir diye sormuş. Önce arkadaşlar benim gideceğim birimlerin kaçar e, santim veya artık kaçar birim olduğunu görmem lazım.
O halde şöyle yapayım. on üç ile sekiz arasında kaç tane sayı var? Hemen onu bulalım arkadaşlar. on üç eksi eksi sekiz yaptığımda kaç sayı olduğunu bulabilirim. Ne oldu halde? Eksi eksi artı olacaktır. Burası yirmi bir olacak. Arkadaşlar bu yirmi bir birim, yani yirmi bir sayı kaç eş parçaya bölünüyor? yirmi dört eş parçaya bölünüyor. O halde ben yirmi biri yirmi dörte böleceğim. Her birimim kaçarlıktır diye bakacağım. Peki bu her ikisini neye böleyim? üçe bölsem burası yedi, burası sekiz arkadaşlar. Yani bizim her birimim, birimimiz, yani şöyle her birimimiz yedi bölü sekiz birim uzunlukta olacaktır. Şöyle yazalım. Şimdi arkadaşlar ben nereden gidecekmişim? Eksi sekizden beş birim, iki, üç, dört, beş, yani şuraya geleceğim. Peki ben beş birim ilerlersem aslında e, nasıl ilerlemiş olurum? otuz beş bölü sekiz birim ilerlemiş olurum. Yani beş çarpı yedi bölü sekizden arkadaşlar. O da otuz beş bölü sekiz olacak. Peki ben nereden başlamıştım? Eksi sekizden. O halde eksi sekizden ileri doğru gittiğim için artı otuz beş bölü sekiz yapacağım arkadaşlar. O halde bu ne olacaktı? Bunu şöyle yapıyoruz hatırlarsanız. sekiz kere sekiz, e, eksi sekiz çarpı sekiz eksi altmış dört, otuz beş daha e, eksi yirmi dokuz bölü sekiz bizim cevabımızdır. Evet. Bu arkadaşlar kimin gittiği? Kazım'ın gittiği kısım. Yani burası arkadaşlar eksi yirmi dokuz bölü sekizdir. Peki Meltem on üçten geriye doğru beş birim gidecek. Ya bu sefer otuz beş bölü sekiz arkadaşlar geriye doğru gideceğim. Yani on üç eksi otuz beş bölü sekiz olacaktır. Bunu da yaparsak arkadaşlar sekiz çarpı on üç ne olacaktır? yüz dört. yüz dörtten de otuz beş çıkartırsam şöyle arkadaşlar yüz dörtten otuz beş çıkartırsam burası dokuz. Burası değil mi? on dörtten beş çıktı dokuz. Burası dokuz kaldı. dokuzdan üç çıktı altı. Burası da bir arkadaşlar. Pardon sıfır olacak. altmış dokuz bölü sekiz olacaktır. Şimdi benden ne istiyor? Benden arkadaşlar şu ikisinin toplamını istiyor. Yani eksi yirmi dokuz bölü sekiz ile altmış dokuz bölü sekizi toplamamı istiyor. Paydalarımız aynı olduğu için olduğu gibi kalacak. Eksi yirmi dokuz, altmış dokuz daha kırk olacaktır. kırk bölü sekiz de arkadaşlar ne olacaktır? beş olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. Evet. Gelelim üçüncü sorumuza arkadaşlar. Yukarıdaki Yukarıdaki sayı doğrusunda ardışık iki tam sayı arası üç eş parçaya ayrılmıştır. Eksi bir tam bir bölü üç noktasından hedef tahtasına ok atan Salih hedef, hedefi tam ortasından vuruyor. Salih'in attığı ok salisede bir bölü altı birim yol almış olup hedefi yirmi sekiz salisede vurmuştur. O halde arkadaşlar okun gittiği yolu bulmak için e, gittiği yol ile e, süreyi ne yapacağız? Çarpacağız. Yani yirmi sekiz çarpı bir bölü altı yaptığımda arkadaşlar e, yirmi sekiz bölü altı bu bizim neyimizdir arkadaşlar? Yolumuzdur. yirmi sekiz birim, yirmi sekiz bölü altı birimlik bir yol gitmiştir. Bu böyle burada bir kalsın. Buna göre hedef tahtasının sıfır noktasını, yani şuraya arkadaşlar uzaklığı kaç birimdir diye sormuş. Şimdi öncelikle arkadaşlar okumuz buradan, yani eksi bir tam bir bölü üçten buraya kadar gidiyor. O halde ben e, şurayı, şuranın tamamının şöyle yapayım. Şuranın tamamının yirmi sekiz bölü altı olduğunu az önce buldum. E peki benden nereyi istiyor? Benden şurayı istiyor arkadaşlar. O halde ben tamamından şu kısmı arkadaşlar, şu kısmı çıkartırsam burayı bulmuş olacağım. E burası zaten belli arkadaşlar. Az önce bize vermişti. Eksi bir tam bir bölü üç noktası demiş burası. Ama arkadaşlar biz bunu uzunluk olarak aldığımızda negatif almayacağız. Çünkü uzunluk bir negatif değer olamaz. O halde bir tam bir bölü üç arkadaşlar nedir? bir kere üç, üç bir daha dört bölü üçtür. Bunu da paydasını eşitlersek sekiz bölü altı olacaktır. Peki tamamından o halde yirmi sekiz bölü altıyı çıkar, pardon yirmi sekiz bölü altıdan sekiz bölü altıyı çıkartırsam yirmi sekiz bölü altı eksi sekiz bölü altı yaparsam bu da yirmi bölü altı olacaktır. Yani istediğimiz kısım yirmi bölü altıdır. Bize tam sayılı kesir cinsinden vermiş. O halde bunu tam sayılı kesir cinsine çevirirsem arkadaşlar üç tam iki bölü altı olacaktır. üç kere altı on sekiz, iki daha yirmi eder. Bunu da sadeleştirirsem arkadaşlar üç tam bir bölü üç olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Geldik dördüncü sorumuz arkadaşlar. Harun bilgisayarına şifre oluşturmak istiyor. Harun'un oluşturacağı şifre ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Eksi beş, dört, dokuz, iki rakamlarını birer kez kullanmış. Kullandığı rakamlar A bölü B, C bölü artı C bölü D eşittir K L bölü M N işlemini yapmıştır. K L ve M N iki basamaklı doğal sayılardır. Bunu bilelim. K L ile M N elde edebilecek en büyük rasyonel ifadedir ve en sade haldeymiş. Buna göre A, B, C, D sayıları eksi beş, dört, dokuz, iki rakamlarından birer tanesini temsil etmektedir. Harun'un şifresi K, L, M, N'dir. Buna göre şifre nedir diye sormuş.
Şimdi arkadaşlar en büyük değeri elde edebilmem için en büyük sayıları en küçük sayılara bölmem lazım. O halde dokuz ve ikiden başlayayım. Çünkü en büyük sayımız iki, en küçük sayımız pardon en büyük sayımız dokuz, en küçük sayımız iki. O zaman A bölü B yerine ben dokuz bölü ikiyi alayım. Daha sonra zaten geri kalan eksi beşe dört. dört daha büyük olduğu için dörtü yukarı, eksi beşi de aşağı yazdım arkadaşlar. Bu ikisini toplarsam K L bölü M N olacaktır. Evet. O halde bunları bir toplayalım arkadaşlar. Hatta bunu ondalık kesire çevirirsek sanki daha pratik olacak gibi geliyor arkadaşlar. Ee, bu dokuz bölü iki biliyorsunuz dört buçuktur arkadaşlar. Ee, artı bu da kırk bölü beşten e, nedir? sıfır tam onda sekizdir ama negatif arkadaşlar. O halde bunları çıkartırsak, daha doğrusu toplarsak dört buçuk artı eksi sıfır tam onda sekiz ne olacaktır? üç virgül yedi yani üç tam onda yedi olacaktır. Zaten bu da otuz yedi bölü ondur arkadaşlar. Bu da K L bölü M N'dir diyebiliriz. Yani K L otuz yedi, M N de arkadaşlar olmuş. O halde bizim şifremiz K L M N ise bizim şifremiz otuz yedi ondur diyebilirim. Cevabımız A seçeneğidir. Geldik beşinci sorumuza. bir, beş, yedi, sekiz rakamları birer kez kullanılarak A virgül B, C, D şeklinde bir ile iki arasında yazılabilecek en büyük ondalık sayı yazılıyor. Arkadaşlar bu en büyük ondalık sayıysa ve bir ile iki arasındaysa muhtemelen, daha doğrusu kesinlikle bir ile başlıyordur. E, en büyük sayısı arkadaşlar geri kalan beş, yedi, sekizden büyük olması için sekizi başa, sonra yediyi ikinciye, beşi de en sona yazmak zorundayım. Peki o halde bu ne oldu? Bu A oldu, bu B oldu, bu C oldu, bu da D oldu. Şimdi bunu diyor ki e, tam sayılı kesire dönüştürün arkadaşlar diyor. O zaman bu nedir? bir tam sekiz yüz yetmiş beş bölü e, kaçtır? bin midir? Evet, bindir. Bunu da arkadaşlar sadeleştirirsek, çünkü en sade haline getirin diyor. sekiz yüz yetmiş beş ile bini sadeleştirelim. Her ikisi sanırım yirmi beşe bölünüyor. sekiz yüz yetmiş beşi bir yirmi beşe bölelim. Kaç oluyormuş? Evet, kaç defa var? üç defa var. Buraya yetmiş beş yazdık. Burası kaç olacaktır? iki. Burası bir. Burası beş. otuz beş olacakmış. Evet, burası otuz beş.
Burası da arkadaşlar ne olacaktır? yirmi beşe bölsek kırk mı? Evet, kırk olacaktır. Hala sadeleşebiliyor. yediye böldüm. Ne oldu burası? Pardon, beşe böldüm. Burası yedi oldu. Burası da sekiz oldu. Çok güzel. O halde bizim bir tam yedi bölü sekiz şu ifademiz K tam L bölü M halini aldı. Şimdi diyor ki bu arada burası neymiş? L'ymiş, burası M'ymiş, burası da arkadaşlar K'ymış. Onu yazalım. K eşittir A'dır diyor. K'mız birdi, A'mız da birdi. Evet, bir doğrudur arkadaşlar. ikiye bakıyorum. L eşittir C'dir. L'miz yedi idi. C'miz de yedi idi. O halde bu da doğrudur arkadaşlar. L artı K yani yedi artı bir sekiz. sekiz eşittir B'dir diyor. B sekizdi. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Buna bakıyorum. D'miz kaçtı? beşti. Eşittir. M'miz kaçtı? bir. B'miz kaçtı? B kaçtı? sekiz. bir eksi sekiz. Arkadaşlar bu eşitlik yanlış olduğundan bu yanlıştır. O halde üç tane doğru ifademiz var. Cevap C seçeneğidir. Geldik arkadaşlar altıncı sorumuza. A bölü B rasyonel sayısı için B çift A tek bir rakamdır. Bunlar rakammış arkadaşlar. B çiftmiş. Bunu unutmayalım. A da tekmiş. Hemen yazalım. A bölü B birden büyüktür arkadaşlar. A bölü B birden büyükse o zaman kesinlikle A arkadaşlar B'den büyük olması lazım. Çünkü bu buna bölündüğünde birden büyük bir sayı çıkmış. A artı B de on beşmiş. Tamam, süper. O zaman hangi iki rakamın toplamı on beştir arkadaşlar? Bir kere A tek olması lazım. yedi ile sekizin toplamı on beştir arkadaşlar. Bir de dokuz ile altının toplamı on beştir. B'nin de çift olması lazım. Başka da on beşi elde, elde edebileceğimiz herhangi bir ifade yok. Peki A büyüktür B olması lazım diyor arkadaşlar. O halde yedi ve sekiz ifadesi olmaz. Çünkü A B'den büyük değil. O halde A ve B dokuz ve altı olması lazım. Şimdi bize dokuz bölü altıyı soruyor. dokuz bölü altı. Bu da arkadaşlar nedir? Bakalım ondalık ifademize. Ee, bu da bir buçuktur arkadaşlar diyebilirim. Yani cevabımız C seçeneğidir. Geldik yedinci sorumuza. Bir dikdörtgenin alanı kısa kenarının e, uzunluğu ile uzun kenarının uzunluğunun çarpımına eşittir diyor. Şekil birdeki özdeş ve dikdörtgen şeklindeki tuğlalar kullanılarak şekil ikideki gibi yüksekliği bir buçuk metre olan, hmm, burası bir buçuk metreymiş arkadaşlar. Şöyle yazalım, bir buçuk metre. Dikdörtgen şeklindeki duvar örülüyor. Şekil ikide elde edilen duvar sıvanarak hazır biçimde makine metrekaresi yüz elli T L'den satılıyor. Yani arkadaşlar bu duvarın metrekaresi yüz elli T L'ymiş.
yüz elli T L'ymiş. Tamam. Bu duvardan altı tane sipariş verir. E, altı tane veriliyorsa arkadaşlar bunu da buraya yazalım. Yakup Bey'in kaç T L ödeme yapması gerekir diye soruyor. O halde arkadaşlar burası bir buçuk metre ise öncelikle bu metreyi e, şöyle yapalım mı? Bunu biz üç bölü iki şeklinde yazalım. Çünkü rasyonel sayı halinde yazarsak daha mantıklı olur. Ve bu bir, bir buçuk metre arkadaşlar. Şurası bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölünmüş. O halde üç bölü ikiyi ben beşe bölersem yani çarpı ikincisi ters çevrilir, çarpılır. Şu şekilde. Ne olacaktır? üç bölü on, üç bölü on olacaktır. Yani şu kısa kenarımızın bir tanesi üç bölü on. Şuraya yazdık. Peki şimdi uzun kenarı bulalım arkadaşlar. Uzun kenar yine burası üç bölü ikiye eşit olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve arkadaşlar bu üç bölü iki neye bölünmüş? üçe bölünmüş. O halde üçe bölelim. üç bölü iki bölü üçten birincisi aynı, ikincisi ters çevrilir, çarpılır. Şu üçler birbirini götürürse bir bölü iki olacaktır. Yani şu kısımda arkadaşlar bir bölü ikiymiş. O halde ben şunlardan bir tanesini arkadaşlar alanını bulabilirim. üç bölü on çarpı bir bölü iki, üç bölü on çarpı bir bölü ikiden bir tanesinin alanı üç bölü yirmiymiş. E burada arkadaşlar bir duvarda kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. üç bölü yirmiyi ben sekiz ile çarparsam kaç olacaktır? Şununla şu dörte bölsek burada beş kalır, burada iki kalır. E ne olacaktır? altı bölü beş metrekare olacaktır. Şimdi arkadaşlar bunların tanesine e, burası tamamı yüz elli, e, pardon altı bölü beş metrekare ve bir tanesine yüz elli T L ödüyormuş. Yani çarpı yüz elli yapacağım arkadaşlar. E, o zaman bir tanesi kaç T L geliyor ona bakacağız. altı bölü beş pardon metrekaresine yüz elli T L ödüyor. Bu kadar metrekare varsa çarpı yüz elli yapacağım. O halde beş ile yüz elliyi sadeleştirirsem burada ne kalır? otuz kalacaktır. altı çarpı otuz da ne olur? yüz seksen olur. Yani şu duvarlardan bir tanesi yüz seksen T L'ymiş arkadaşlar. Ama biz ne yapacağız? altı tane alacağız. O halde çarpı altı yaparsam da bin seksen T L ödeyecekmişim. Cevabımız A seçeneğidir. Geldik sekizinci sorumuza. Evet, sekizinci sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki ödevi aşağıda isimleri verilen üç öğrenci şu şekilde yapmıştır. Sema bölme işlemi yerine çarpma işlemi olarak almış ve sonucu doğru hesaplamış. Yani biz burada önce Sema için yapalım. Hemen yapalım arkadaşlar. Eksi iki bölü üçü ne yapmış? Bölme işlemi yerine çarpma işlemi kullanmış ve dört bölü dokuzla ne yapmış? Çarpmış arkadaşlar. Çarpalım. O halde cevabımız kaç olacaktır? Eksi iki çarpı dörtten eksi sekiz. üç kere dokuzdan da yirmi yedi. Bu Sema'nın sonucu. Sonra Fatma eksi iki bölü üç yerine iki bölü üç yazmış ve işlemi doğru yapmış. O zaman Fatma'nın da işlemini yapalım. Fatma yanlışlıkla gitmiş. iki bölü üç yazmış buraya. Ee, bölü ne yapmış? dört bölü dokuz yapmış. Biliyorsunuz ki birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır arkadaşlar. O halde ne olacaktı burası? dokuz ile dört sadeleşse burada üç kalır. iki ile dört sadeleşse burada iki kalır. Burada bir bir kalmıştı. üç bölü iki olacaktır. Fatma üç bölü iki bulmuş. Yalçın da bu soruyu doğru cevaplamış. O zaman Yalçın'ın yaptığı işlem doğruysa bu işlemi normal şekilde yapacağız. dört bölü dokuz. O halde arkadaşlar yine aynı Fatma'da olduğu gibi birincisi aynen yazılır. Diğeri ters çevrilir, çarpılır. Arkadaşlar biliyorsunuz Fatma ile yaptığı işlem aynı. Sadece burası negatif. O halde cevabımız ne olacaktır? Eksi üç bölü iki çıkması lazım. Peki ne yapmış? Sema, Fatma ve Yalçın bulduğu sonuçları çarpmıştır arkadaşlar. O halde burada bir çarpalım. sekiz bölü eksi sekiz bölü yirmi yedi çarpı üç bölü iki çarpı bir de eksi üç bölü iki olacaktır. O halde çarpalım arkadaşlar. Şu yirmi yedi ile üç sadeleşsin. Burada dokuz kaldı. Hatta şu dokuz ile eksi üç de sadeleşsin. Burada yine üç kalır. Burada eksi bir kalır arkadaşlar. Dikkat edin ona. O halde ne olacaktır? Eksi sekiz çarpı bir eksi sekiz. Eksi sekiz çarpı eksi bir sekiz olacaktır. Bölü burası da arkadaşlar ne olacaktır? üç kere iki altı. altı kere iki on iki olacaktır. Bunu da sadeleştirirsek biz dört ile burada iki kalacaktır. Burada üç kalacaktır. Cevabımız iki bölü üçtür. B seçeneğidir. Hemen gelelim arkadaşlar dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuz şu şekilde. iki çarpı eksi dört bölü sekiz çarpı iki eksi bir tam onda beş çarpı beş bölü dokuz işleminin sonucunu devreden rakamı B sayısına eşittir. Evet, bu devreden rakamı B sayısına eşittir. A artı B buna göre kaçtır diyor. Pardon, A artı B sekizmiş diyor. Buna göre A eksi A bölü B işleminin sonucu kaçtır demiş. Biz bunları öncelikle arkadaşlar bir hepsini rasyonel sayı haline getirelim. iki çarpı şöyle burayı eksi dört bölü on sekiz çarpı bir de iki var. Bir de eksi eksi artı bir buçuk olacak arkadaşlar. O da kaçtır? on beş bölü ondur ya da üç bölü iki yazalım direkt bir buçuğu. Çarpı bir de beş bölü dokuz. Şunu şöyle yapalım. Önce iç kısım yapılır arkadaşlar. İç kısımda da önce şu çarpma işlemi yapılır. iki ile on sekiz çarpılırsa burada ne kalır? dokuz kaldı. Yani şöyle bir şey oldu arkadaşlar. iki çarpı eksi dört bölü dokuz artı üç bölü iki çarpı beş bölü dokuz. Hatta bunu direkt çarpalım arkadaşlar. Silgimizi alalım buradan. Şunu bir çarpalım direkt.
Burası ne olur? on beş bölü on sekiz olur. Hatta bunu da on sekiz yapalım mı? iki ile çarptım. Burası on sekiz oldu. Burası da eksi sekiz oldu. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi burayı toplayalım. Burası ne oldu? iki çarpı eksi sekiz. on beş daha ne oldu arkadaşlar? yedi bölü on sekiz oldu. Bunu da şöyle çarparsak burada ne olur? dokuz olur. Bu da yedi bölü dokuz olmuş olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu yedi bölü dokuz biliyorsunuz devreden sayı olduğu için nasıl yazılacaktır? sıfır virgül yedi devreden olarak yazılacaktır. Bize diyor ki devreden rakam B sayısına eşittir. O zaman B kaçmış arkadaşlar? yedi devrettiği için B yediymiş. Tamam. A artı B de sekiz ise demek ki A da kaçmış arkadaşlar? birmiş. O zaman bu ne olacaktır? Ee, şu A eksi A bölü B bir eksi bir bölü yedi olacaktır arkadaşlar. O da nedir? bir kere yedi yedi eksi bir altı bölü yedi olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Gelelim onuncu sorumuza arkadaşlar. Güzel bir soru bu da. Şeklinde bir işlem verilmiş arkadaşlar. Şeklinde kare ve üçgen içine yazılan sayılar dışarıdaki dışarıya yukarıdaki örnekte olduğu gibi işlemler yapıldıktan sonra çıkıyormuş. Buna göre hangisi A hangisi olabilir diye sormuş. Demek ki arkadaşlar kare işlemine baktığımızda ne yapıyormuş? Karesini alıyormuş. E, üçgen işlemin içine yazıldığında da küpünü alıyormuş. Hemen bakalım. Önce işlemimiz kare içerisinde arkadaşlar. Karenin şöyle içinde olduğu için bir bölü ikinin karesini aldım. bir bölü dört oldu arkadaşlar. Eksi. Şurası da bir bölü ikinin küpü olacak. Yani eksi bir bölü sekiz olacak. E, küp, küp biliyorsunuz tek olduğu için burası negatif kalacaktır. Bu da ne olacaktır? A'nın karesi olacaktır. Şimdi bu işlemi tekrar yapacağım arkadaşlar. bir bölü dördün küpünü alacağım. bir bölü dördün küpünü aldığımda bir bölü altmış dört olacaktır. Eksi eksi burası artı oldu. bir bölü sekiz. Şimdi payda eşitleme yapacağım arkadaşlar. Burayı eşitliyorum altmış dört ile sekiz ile çarptım. Burası altmış dört olacaktır. Burası da sekiz olacak. Bu da A kare olması lazım. Peki bir bölü altmış dört, sekiz bölü altmış dört toplarsam ne olacak arkadaşlar? dokuz bölü altmış dört olacaktır. Bu da A kare olması lazım. Peki arkadaşlar ben kimin karesini alırsam dokuz bölü altmış dört olacaktır? Tabii ki de arkadaşlar ben üç bölü sekizin karesini alırsam ne olacaktır? dokuz bölü altmış dört olacaktır. Yani cevabımız D seçeneğidir.
Geldik on ikinci ve son sorumuza arkadaşlar. Ahmet cebindeki paranın üçte ikisi ile A, B, C markalarındaki kalemlerden alıyor. Her markadan en az birer tane almıştır. Parasının üçte ikisiyle alabileceği en fazla sayıda kalem almıştır. Arkadaşlar en fazla sayıda almışsa o zaman en az olandan çok alması lazım. Peki toplam sekiz tane kalem aldığına göre cebindeki tüm parayla yalnızca A marka kalem alsaydı kaç tane kalem alabilirdi diye soruyor. Şimdi önce arkadaşlar sekiz tane kalem alacak ve en fazla sayıda kalem alacak. O halde en ucuz C olduğuna göre arkadaşlar C'den en fazla alması lazım. Şimdi her birinden birer tane almışsa bir tane bundan bir tane bundan alsın. sekiz tane kalem varsa arkadaşlar geri kalan altı tane kalemi buradan alsın. Peki. O halde toplam kaç lira etti burası arkadaşlar? Burası üç, burası iki, altı çarpı bir buçuk, burası da dokuz etti. O halde bunları toplarsak arkadaşlar toplam on dört lira harcamış. E, on dört lira arkadaşlar e, cebindeki paranın üçte ikisiymiş. O halde üçte ikisi ise on dörtü ben iki bölü üçe böldüğümde arkadaşlar paranın tamamını bulabileceğim. Yani on dört çarpı üç bölü iki olacak. Bunu da şöyle sadeleştirirsem burada yedi kalacaktır. yedi kere üç yirmi bir. Yani parasının tamamı yirmi bir T L'ymiş. E bize diyor ki bu yirmi bir T L ile sadece A marka alsaydı kaç kalem alırdı? E yirmi bir arkadaşlar ben ne yapacağım? üçe böleceğim. yirmi biri üçe bölersem tam yedi tane kalem alacaktır. Cevabımız da A şıkkıdır. Evet arkadaşlar böylelikle e, ünite değerlendirme sınavımızın sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.